Kasların kemiklere bağlanması. Kaslar, kasılma ve gevşeme yetenekleriyle hareketi sağlar ve kemiklere bağlanarak hareketin iletilmesini sağlar. Kasların kemiklere bağlandığı bölgelere tendonlar denir. Tendonlar, kasları kemiklere bağlayarak kasların kuvvetini ve hareketini kemiklere iletmek için güçlü bir bağ dokusu oluşturur. Tendonlar genellikle kasın uçlarından başlayarak kemiklere doğru uzanır. Kasın kemik üzerindeki bağlandığı noktaya ise tendon kökü veya tendon eklemi denir. Tendonlar, kasların kemiklere sağlam bir şekilde bağlanmasını sağlar ve kas kuvvetinin kemiklere aktarılmasında rol oynar. Tendonlar genellikle kemik üzerindeki çıkıntılara veya oluklara bağlanır. Bu bağlanma noktaları, kasların kemiklere tutunmasını ve hareket sırasında stabilite sağlamasını sağlar. Tendonlar, genellikle kasların kemikler üzerinde hareket etmesini sağlayan eklem bölgelerinde yoğunlaşır. Tendonlar, dayanıklı bir bağ dokusu olan kollajen liflerinden oluşur. Bu lifler, tendonların dayanıklılığını ve esnekliğini sağlar. Ayrıca, tendonlar da kan damarları ve sinir lifleri içerir. Kan damarları, tendonlara oksijen ve besin taşırken, sinir lifleri ise kasların hareketini kontrol eden sinir sinyallerini ileterek tendonların kaslarla koordineli bir şekilde çalışmasını sağlar. Kasların kemiklere bağlanması, vücudun hareket kabiliyetini sağlar ve kasların kuvvetini kemiklere ileterek güçlü ve istikrarlı hareketlerin gerçekleşmesini sağlar.